Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 7 Mart 2021 günlerden pazar. Saatlerimiz 12.43 gösteriyor. Hepinize iyi tatiller dilerim. Hepinize iyi pazarlar dilerim. Ve bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Bugün gündüz yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla start alacak. Burada bir altılı ganyan analizimiz olacak. Ardından akşam yarışları Adana Yeşilova Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla tamamlanacak. Ama öncelikle İzmir at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Dünkü altılılar çok bir şey vermese de gerek gündüz altılısını gerek akşam altılısını çok rahat bir şekilde bulduk WhatsApp grubumuzda arkadaşlar. Eğer sizler de dahil olmak isterseniz, ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilir ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com adresine mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Diyerek ben İzmir At Yarışları analizime geçeceğim. İzmir'de 8 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın 3. koşusuyla start alacak. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 16 yarışı altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Bana göre şöyle izah edeyim arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı bana göre ilk 3 hatta ilk 4 safkan dışına çıkması durumunda riskli bir koşuya benziyor. Özellikle altılı ganyan ilk ayağından yatmamak babında buraya fazla safkan yazılabilir. Öncelikli ismim, beğenimi kazanan isim, özellikle son yarışında ilerleyen yaşına rağmen sonlardaki düzgün aksiyonlarıyla adeta beni büyüleyen bir safkan 5 numaralı Ford'da Tek. 11 yaşında olmasına rağmen sonlarda çok düzgün aksiyonlarla koşuyordu. Sayın Enis Badışoğlu'na ait 5 numaralı Ford Tek bugün Fırat Arslan İdaresi'nde öncelikli şanslı ismim olacak. Yine son yarışında mükemmel bir yarışa imza atan Joker temsilcisi Beyaz Martı torunu 3 numaralı Şif Nefesi de bugün Gökhan Gökçe idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 1 numaralı Biçeroğlu ve 7 numaralı Aper kuponlarda mutlak suretle bulunması gereken isimlerdir. Yine bütçe durumumuza göre, sürpriz anlayışımıza göre beğenimi kazanan 9 numaralı Gençberk özellikle geçmişte Halil Kaplan idaresinde başarılı yarışları bulunuyor. Bugün yine sürpriz şansı vereceğim isimdir. Yine 4 numaralı Tekiner ve 2 numaralı Keleşan da burada sürpriz isim olarak düşünülebilir. Yani burayı 5-3-1-7 ya da 5-3-1-7 9-4-2 şeklinde değerlendirebiliriz. Altılı Ganyan ikinci ayağı çim yarışta devam edecek arkadaşlar. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1800 mesafe çim pistte koşulacak handikap 16 yarışında özellikle çok beğenimi kazanan bir isim var burada. 8 numaralı Mortadella arkadaşlar. Gerçekten çimdeki koşuları özellikle çok etkili. Bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımızı üzerinde gördüm. Bana göre tam çim safkanı 8 numaralı Mortadella bugün ilk şanslı ismim olacak. Yine 7 numaralı Çakır'ın Kızı. Özellikle bu safkanın son çimde koştuğu yarışını izledim. Sonlarda adeta kanatlanmıştı, uçuyordu. Rockmaster'ın tayı bugün 8 numaralı Mortadella'ya ilk rakip olacak isimdir. Yine 5 numaralı Criminal, 2 numaralı Star Knight mutlak suretle kuponlara yazılması gereken isimlerdir. Yine 12 numaralı Final, ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan. Bana göre senteti biraz daha iyi ama bugün Özcan Yıldırım faktörüyle koşuyor. Luxor temsilcisi 12 numaralı Final'da bugün 5. şanslı safkanım olacak. Yine sırasıyla 4 numaralı Şirin Lady, 14 numaralı Claude Walker, 9 numaralı Koçulaş ve 11 numaralı Yahya Han deyip burayı biraz kalabalık tuttum sevgili yarışseverler ve altılı Ganyan'ın 3. ayağını 2 safkanla ardından bir bankoyla değerlendireceğim. Altılı Ganyan 3. ayağı 4 yaşlı Arapların kısa mesafede 1200 mesafe kum pistte koşulacak. Maiden yarışı 4 yaşlı Arap safkanlarının hız yarışı olacak. Birincilik mücadelesi olacak. Maiden'den çıkma mücadelesi olacak. Burada Berkay Efe'nin tayı 4 numaralı Leventan hayatının ilk yarışından beri yaklaşık 7 yarıştır Mertcan Çelik arkadaşımız biniyor. Safkan'ı çok iyi tanıyor. Özellikle son yarışında sonlarda yaptığı güçlü ataklarla dikkatimi çekti. Bugün tercihen tek yazılabilir bir isim olarak görüyorum 4 numaralı Leventan'ı. Ancak bugün ilk defa İlk defa kum piste çıkacak. Arkadaşlar biraz önce sentetik diye konuştum. Özür dilerim hepinizden. Bir önceki koşuda kumu daha iyi olan diyecektim. Arkadaşlar burada 4 numara Leventan özellikle banko yazabilecek bir safkan olarak görünüyor. Ama bugün kuma ilk defa çıkacak 7 numaralı Akçatı. Özellikle son yarışında son 30 metrede yaptığı aksiyonlarda safkanı çok kaslı, çok güçlü gördüm. Aynı aksiyonları kumda da yaparsa Uçanoğlu temsilcisi yine Sonat'ın tayı 7 numaralı Akçatı bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde bu grupta etkili olabilir. 4 numaralı Leventan'ı yıkmak isteyen arkadaşlarıma ben 7 numaralı Akçatı isimli safkanı öneririm. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1600 mesafe kum piste koşulacak açık grup 3 yarışı William Grout koşusu, kupalı bir yarış. Burada da özellikle evet altılı ganyan 4. ayağı. Evet arkadaşlar 3. ayağa geçmiştik. Leventan'la Akçatı'yı vermiştik. Altıgan 4. ayağında açık yarışta esasında burada iki safkan görünüyor. 3 yaşlı İngilizlerin 1600 mesafe kum pistteki yarışında 2 numaralı Dev Adam'la 6 numaralı Black Phantom. Özellikle son birinciliğinde 6 numaralı Black Phantom isimli safkanı sizlere banko olarak vermiştim sondan bir önceki yarışında. Ama özellikle 2 numaralı Dev Adam'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Dev Adam son yarışında adeta yani bir şeyi alırsınız veya bir motorla veya arabayla gidersiniz, yer tutarsınız, sollamak için bir yer tutarsınız arkadaşlar. Adeta geldi arkalardan, atın arkasında bekledi, yavaşladı, aradan girdi geçti. Yani o kadar çok rahat bir yarış kazandı ki son yarışında 2 numaralı Dev Adam. Bugün Özcan Yıldırım bu safkana bir defa daha biniyor. Yani son yarışında ilk defa binmişti. Grup 3 yarışta güzel bir birincilik elde etmişti. Bugün yine binecek. Bana göre 2 numaralı Dev Adam bu rakiplerini geçecektir. Hatta 6 numaralı Black Phantom'u geçecektir diyorum. Ben bu koşuda riske etmek istiyorum. 2 numaralı Dev Adam'ı yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Arkadaşlar burada çimci 4 ya da 5 güzel safkan var. Onu ilk önce ifade edeyim. Ama ben özellikle bugün ilk defa çime çıkacak bir safkanı çok beğendim. Özellikle o aksiyonlarını çimde yaparsa, son koştuğu yarıştaki aksiyonlarını, kum yarıştaki aksiyonlarını çimde yaparsa bugün etkili koşacağını düşündüğüm Invisible Son'un temsilcisi 3 numaralı Villager Song isimli safkanı Gökhan Gökçe idaresinde ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine hayatında koştuğu 3 çim yarışının 3'ünü de kazanan Smart Robin temsilcisi 4 numaralı Brave Runner bugün yine çime çıkacak bir sene aradan sonra bugün Mustafa Çiçek idaresinde çim piste çıkacak 4 numaralı Brave Runner isimli safkanda 3 numaralı Villager Song isimli safkana ilk rakip olarak görüyorum. Yine çimde son birinciliğini gerçekten güzel bir yarış kazandı. Kanako temsilcisi 10 numaralı Crazy Line çimde kısa vade 8 yarış Dalyan koşusunu kazanmayı bilmişti. Bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımız idaresinde 54 kilo sikletiyle bu yarışa katılacak olan 10 numaralı Crazy Line'da bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine güçlü yapısını gördüğüm, özellikle biraz hantal ve iri bir safkan olan 7 numaralı Mine of Heart isimli safkan da eğer jokeyinin iyi teşviği, yani güçlü teşviği, yerinde teşviği olması durumunda bu grupta sürpriz şansı olduğunu düşünüyorum. Yani burayı 3-4 ya da 3-4-10 şeklinde değerlendirebiliriz. Yerimiz varsa 7 numaralı Mine of Heart isimli safkanı da yazabiliriz. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu, Altılı Ganyan'ın son ayağı programın 8. koşusu olan 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, son ayak analizime geçmeden önce son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimiz olacak. Bu ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizlerimizi izleyebilirsiniz. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde attığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız, tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da küçük harflerle Gmail adresimiz okangunertv@gmail.com adresine mail olarak telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz. Dün altılılar çok para vermemesine rağmen gerek gündüz altılısını gerek akşam altılısını çok rahat bir şekilde bulmayı bildik. Umarım bugün de güzel bir ikramiye verir. Biz de altılılarımızı buluruz diyerek Altıgan'ın son ayağına geçiyorum. Arkadaşlar, Altıgan'ın son ayağında özellikle bu mesafelerde Beğenimi kazanan, etkili koşmasını beklediğim, son yarışını çok beğendiğim, gerçekten son yarışında uyanan bir dev vardı sanki. Hatta bugün bu safkanı tek yazayım mı diye biraz düşündüm. Aprove temsilcisi 5 numaralı Elibar. Gerçekten son yarışında Alperen Oluk arkadaşımız biniyordu. Tam uyandı, tam depara kalktığı anda yarış bitti. Ben bugün 5 numaralı Elibar'ı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine Sayın Kayhan Altınöz'e ait 6 numaralı Kontonyu antrenörlüğünü de kendileri yapıyorlar. 6 numaralı Kontonyu esasen çok kaliteli bir isim arkadaşlar. Zaman zaman şaşırtacak yarışlar yapabiliyor. Uncounted Forum temsilcisi 6 numaralı Kontonyu da bugün ikinci şans vereceğimiz isim olacak. Yine kaliteli safkan 11 numaralı Hansom Man Mustafa Çiçek idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Son isim olarak da 3 numaralı Rasim Kaptan isimli safkanı öneririm arkadaşlar. Ve ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyan ilk ayağında 5 numaralı Fort'ta Tek, 3 numaralı Şif Nefesi, 1 numaralı Biçeroğlu, yine 7 numaralı Apher şeklinde, hatta 9 numaralı Genç Berk'i de değerlendireceğim. Tabi yeri olan arkadaşlarım burada yani 4 numaralı Şif Nefesi, 2 numaralı pardon 4 numaralı Tekiner, 2 numaralı Keleşan da yazabilir. Yani bu ayak biraz bana zor geldi. Özellikle ilerleyen ayaklarda altıları rahatlatacağım. İkinci ayakta 8 numaralı Mortadella, 2 numaralı Çakır'ın Kızı, yine 5 numaralı Criminal, 2 numaralı Star Night ve 12 numaralı Final isimli safkanlara yer vereceğim. Yeterli olarak görüyorum. Burada altılar neredeyse yarı yarıya düştü. Altıgan 3. ayağında 4 numaralı Levantan ve 7 numaralı Akçatı. Altıgan 4. ayağında 2 numaralı Dev Adam banko ismimiz. Altıgan'ın 5. ayağında 3 numaralı Villager Song, 4 numaralı Brave Runner ve 10 numaralı Crazy Lion şeklinde değerlendireceğim. Buradan da bir safkan çaldıktan sonra Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Burada da 5 numaralı Elibar, 6 numaralı Kontonyu ve 11 numaralı Hansom Man isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan da bir safkan çalmış olduk sevgili yarışseverler diyerek ben yedili plase analizlerime geçiyorum. Arkadaşlar yedili plaseler programın ikinci koşusuyla başlayacak. Ben yedili plaselerimizin ilk ayağında 1 numaralı Gökçe Star isimli safkanı Gökçe ailesine ait olan, Sayın Tuncer Gökçe'ye ait olan 1 numara Gökçe Star'ı son yarışlarında olduğu gibi bugün de banko isim olarak değerlendireceğim. Yedili plaselerimizin ikinci ayağında 5 numaralı Fortatek, 3 numaralı Şif Nefesi, 1 numaralı Biçeroğlu ve 7 numaralı Aper şeklinde değerlendireceğim. Hatta 9 numaralı Gençberk'te yazalım. Yedili plasemizin 3. ayağında 8 numaralı Mortadella, 7 numaralı Çakır'ın Kızı, 5 numaralı Criminal, 2 numaralı Starry Night ve 12 numaralı Final şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin 4. ayağında ben 4 numaralı Levantan isimli safkanı banko olarak vereceğim. Yedili plasemizin 5. ayağında yine 2 numaralı Dev Adam bir başka bankomuz olacak. Yedili plasemizin 6. ayağında 3 numaralı Villager Song ve 4 numaralı Brave Runner yanına bir de 10 numaralı Crazy Line isimli safkanı yazacağım. 3, 4, 10 şeklinde değerlendireceğim. Ve programın kapanış koşusu 7 plasemizin son ayağında 5 numaralı Elibar ve 6 numaralı Kontonyu isimli safkanlara yer vereceğim. İki safkanla değerlendireceğim. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir pazar günü temenni ederim. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.